Water Fate videoma hoş geldiniz. Artık ben bu seriye başlayacağım. Çok güzel bir oyundur. Ee, e, şey olarak online olarak da oynanabiliyor. Ücretsiz olarak e, indiriliyor. Tavsiye ederim oynamanızı. Artık ben bu seriyi çekeceğim. Çok güzel bir oyun. Herkese tavsiye ederim. Bende şu üç karakter var. Oo, Edgar, Brock, Venom. Nefret. Arkadaşlar ben bu şeyleri geçiyorum. Siz okursunuz. Veyahut da okumazsa size kalmış. Arkadaşlar lütfen abone olun. Videolarımı paylaşın. Beğenip beğenmenizi değil. Sadece videolarımı paylaşsanız ve abone olsanız yeter. Arkadaşlar şimdi bu adamın özel gücü çok güzel. Oh, aç, ah. Ben ölüyorum. Ölmemek için buna da dönüşeceğim. Arkadaşlar bu benim en güçlü karakterim. Oo, ne güzel koydum. Hadi be, duvar araya girdi arkadaşlar. Çok üzgünüm. Hadi be. Arkadaşlar eğer bir challenge istiyorsanız yaparız. Ah. Mesela hiç özel hamle kullanmadan şey yapabilmek. Hmm. Ne yapabilmek? Oynamak mesela. O Türk babasının oğlu olmuş. O benim gerçeğim. Oh. Arkadaşlar ben o Venom'u çok sevmiyorum. Seviyorum. Ne sevmiyorum ya? Bu iki dakika ölmüş o yeah. Ama arkadaşlar oyunun şu bekleme anları çok kötü. Devam edeceğim ben bu sefer kadromu değiştirsem mi? Değiştireceğim. Hmm, değiştireceğim. Ya neyse değiştirmiyorum. Arkadaşlar böyle yıldızlar var. O her üç yıldızdan sonra her üç yıldızda yıldızdan sonra size özel yetenek veriyor. Ayrı bir özel yetenek. O yüzden ama para da gerekiyor. Bende para çok az var. Oyunlara nakit çekmiyorum. Biliyorsunuz o kadar zenginiz. Arkadaşlar işte paylaşın. Videolarımı izleyip abone olun. Ben de daha iyi olayım. Arkadaşlar ben kardeşim geldi. Tuhaf tuhaf sesler çıkarsa kusurumuza bakmayın.
Bu ne yen? Bu ne?
Video çekiyorum, video, video. Sus, tamam, konuşma.
Bu ne?
Arkadaşlar şu an kardeşim konuşuyor. Küçük, daha üç yaş. Tablet.
Demiyormuş.
Azizim ama zamanı.
Arkadaşlar gördünüz, o kadar saat bekledim. Hmm. Arkadaşlar bir de oyunda bazen kasma falan oluyor. Mesela şimdi oldu. Hop. Arkadaşlar bu benim ilk oyun şimdi. Bundan daha önce de çarlar kurmuştum. Onlar da otuz level falandım. Ama sevmediğim karakterlerdi. Oyunda zaten güncel gelmiş ve çok pro bir şey olmuş. Mesela bu eski oyunumda yoktu. Eski oyunlarda bu yoktu. Bu yoktu. Şu an kullandığım üç karakter yoktu. Arkadaşlar şu ke- kenardaki kız ise işte o benim çağırma özelliğim var. O on saniye boyunca geliyor, bana yardım ediyor, geri gidiyor. Hop, arkanıza dikkat edin. Arkadaş özelliği tek dedim bu işte bakın. Hop, arkanıza dikkat edin. Ve böyle şöyle şöyle kırarak kazanıyor.
Sesi battı.
Arkadaşlar bir dakika iki dakika daha. Evet arkadaşlar ben videoların sonuna çektim. Tablet için. Başka uygulama biliyorsanız uzun süre bana söyleyin ama parası olsun yükleyeyim.
Ya yapma. Yapma.
Tamam. Geldim işte. Yine hop hop arkanıza dikkat edin.
Azizim ama ama
Evet kolay oldu lan. Oo arkadaşlar bu karakter. Olmaktan neyse arkadaşlar. Online
mesela.
Yap. Yap. Yap.
Arkadaşlar bu kurt hemen güç kaybettim.
Kurt. Kurt. Kurt.
Level atla. Arkadaşlar level atladıkça da güçleniyor. Tamam. Hani arkadaşlar şu çiplerde şey yapıyor. Adamlar levellerini yükseltiyor otomatikman.
Bu bu da. Dur dur. Deme.
Arkadaşlar hemen gidip bunu yükselteceğim.
Tamam mı?
Hmm, ne diyor bakalım. Böyle işte şeylerini yükseltiyorsun. Ne diyor? Kaçınmada kritik oranı iyiymiş. Bu ne diyor? Zırh açmayla hareket hızı. Bunu güçlendireyim. Bu iyi, hoşuma gitti. Lop. Yerine bir şey hayır. Ben yapmıyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone de olun. Olursanız sevinirim.